Merhaba Tek Finans takipçileri, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Esenboğa Elektriğin temel ve teknik analizini yapacağız. Videoya geçmeden önce bir uyarımız var arkadaşlar. Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler kesinlikle yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bu sitede yazılanlar sadece kişisel görüşlerdir. Zaten şu an ekranda da uyarıyı görüyorsunuz. Videoyu durdurarak uyarıyı okuyabilirsiniz ya da açıklama kısmında aynı uyarı var. Oradan da okuyabilirsiniz. Tekrar söylüyorum, bu videoda yer alan bilgiler sadece kişisel görüştür. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Teknik analizden başlayacak olursak arkadaşlar, göründüğü üzere diğer hisselere benzer tarihlerde zaten düşüşlerin olduğunu görüyoruz. Borsanın komple düşmesinden kaynaklı olarak hisselerde benzer tarihlerden itibaren düşmeler gördüğümüzü söyleyebiliriz. Son döneme bakacak olursak, yani yirmi altı Mayıs'tan itibaren fiyat hareketlerinde yükselen trendi görüyoruz arkadaşlar. Burada yani otuz Eylül tarihinde de bir düşüş görüyoruz. Yani Mayıs ayından Eylül ayının sonuna kadar yükselen trend buradan sonra kırılım meydana getirerek düşüyor arkadaşlar göründüğü üzere. Şu anki duruma bakacak olursak yirmi altı yirmi dörtlük bir destek noktamız var. Üst tarafta ise otuz üç elli dörtlük bir direnç noktamız var. Tabii ki daha aşağılarda direnç noktalarımız yok mudur? Vardır arkadaşlar. Onları çizmemiz gerekirse eğer, yani şuraların çoğunu direnç noktası olarak belirleyebiliriz. Yine şu kısmı belirleyebiliriz. Önemli olan bir nokta ise burada bir destek noktamızın olup olamayacağına bakacak olursak, geçmişe dönük olarak aslında çok da bir destek noktasının olduğunu söyleyemez, söylemesek de arkadaşlar yirmi yedi kırk dört seviyesinde yine bir aslında destek direnç noktamızın olabileceğini söyleyebiliriz. Daha gerilere bakacak olursak da çok fazla aslında direnç bölgemizin olduğunu söyleyemeyiz arkadaşlar. Şu kısımda güzel bir direnç noktamız olabilir arkadaşlar. Bunu da çizmemiz gerekirse şu şekilde geçmişte bir teması var ve şu arada da yine güzel bir temas olduğundan dolayı burayı çizmemiz daha doğru olabilir diye düşünüyorum. Buradaki hareketine bakacak olursak yirmi altı yirmi dörde kadar tabii ki düşmesini bekleyebiliriz. Fakat düşmeyip buradan da döndüğünü de söyleyebiliriz arkadaşlar. Birazdan indikatörlerimizden incelemelerimize devam ederken buradan yirmi altı seksenden dönüp dönmediğine de bakacağız. Şu anki duruma bakacak olursak öncelikle şuradaki direnç bölgemizi kaldıralım. yirmi sekiz seksen ikiye kadar yükselmesini bekleyebiliriz. Buranın kırılmasıyla zaten fiyat hareketlerinde bir yükselişin başladığını söyleyebiliriz. Onun dışında yirmi altı yirmi dörde kadar da düşebileceğini söyleyebiliriz. yirmi altı yirmi dördün daha aşağısına bakacak olursak arkadaşlar yaklaşık olarak yirmi beş buçuk seviyelerinin olduğunu görebiliyoruz. Onun dışında yine aşağıda destek noktası belirlemek istersek tabii ki arkadaşlar yirmi bir lira seviyeleri de mevcut. Ya o kadar düşeceğini çok da düşünmüyorum açık konuşmak gerekirse. Birazdan temel analize de bakacağız. Fakat ben kendi fikrim olarak o kadar düşeceğini, yani yirmi bir seviyelerine kadar düşeceğini çok düşünmüyorum. En azından yakın zamanda böyle bir ihtimalin olacağını söylemenin yanlış olacağını düşünüyorum arkadaşlar, kendi fikrime dayalı olarak. Şimdi indikatörlerimizden yavaş yavaş incelemelerimize başlayalım. R S I indikatörümüze bakacak olursak R S I göründüğü üzere on beş Ekim tarihinde otuz seviyesinin altına kadar düşmüş ve on sekiz Ekim'de ise otuz seviyesine kadar çıktığını görüyoruz. Bugün yani yirmi Ekim'de ise arkadaşlar otuz bir altmış dört seviyesinde olduğunu, yani otuz seviyesinin yukarı yönlü kırıldığını görüyoruz. R S I otuz değeri eğer yukarı yönlü kırıldıysa arkadaşlar fiyat hareketlerinde bir yükseliş görebiliriz ve R S I otuz değerinin yukarı yönlü kırılmasını güçlü al sinyali olarak yorumlayabiliriz. Bu seviyeden sonra R S I değerinin elliye kadar çıkması beklenir. Zaten R S I elliye doğru çıkarken fiyat hareketlerinde de bir yükselme görebiliriz. elli seviyesi de yukarı yönlü kırıldığı takdirde bu sefer R S I değerinin yetmişe kadar çıkmasını bekleyebiliriz. Zaten böyle bir durumda fiyat hareketlerinde güzel bir yükseliş görebileceğimizi söyleyebilirim. R S I indikatörümüzü kapattıktan sonra M A C D indikatörümüze bakacağız. M A C D'de göründüğü üzere arkadaşlar on Eylül'den itibaren düşen trendde olduğunu söyleyebiliriz. Günümüze bakacak olursak yaklaşık olarak sekiz Ekim'den itibaren düzenli momentum düşüşünü görüyoruz bu kısımda. Kırmızı anlamda, yani negatif anlamda momentumun düşmesini iyi olarak yorumlayabiliriz. Eğer negatif anlamda momentum düşüyorsa pozitif anlamda momentumun güçlendiğini söyleyebiliriz. Bu kısımda ise arkadaşlar göründüğü üzere momentum düşüyor. Fiyat hareketlerinde ise düşmenin hemen hemen noktalandığını görüyoruz. Aynı zamanda M A C D indikatöründe arkadaşlar mavi çizginin turuncu çizgiyi yukarı yönlü kesmesini al sinyali olarak yorumluyorduk. Tabii ki buradaki momentum düşüşünün de yine olumlu olarak yorumladığımızı da söyleyelim arkadaşlar. M A C D indikatörümüzü kapattıktan sonra stokastik indikatörümüze bakacağız. Stokastik göründüğü üzere aşırı satım bölgesinde güzel bir kırılım meydana getirerek bizlere güçlü bir al sinyali veriyor. Buradan sonra fiyat hareketlerinin yükselmesini bekleyebiliriz. Tabii ki tek bir indikatöre dayalı olarak yorum yapmanın yanlış olacağı için arkadaşlar teknik ve temel analizin beraber kullanılmasıyla aynı zamanda çok yönlü olarak hisseyi incelemenin daha faydalı olabileceğini söyleyebiliriz ve daha iyi alım satım pozisyonlarının belirlenmesinde çoklu, çok yönlü incelemenin faydalı olabileceğini de düşünüyoruz. Göründüğü üzere geçmişte de kırılımlar meydana getirse de arkadaşlar fiyat hareketlerinde düşüş gözlemliyoruz. O yüzden bu açıklamayı yapmak istedim. Şu ana bakacak olursak dediğimiz gibi kırılım meydana gelmiş. Bu seviyeden itibaren fiyat hareketlerinde yükselme bekleyebiliriz. Herhangi bir aşağı yönlü kırılımın meydana gelmemesi halinde fiyat hareketlerinde yükseliş gözlemleyebiliriz. Stokastik indikatörümüzü de kapattıktan sonra Wave Trend indikatörümüze bakacağız. Wave Trend göründüğü üzere aşırı satım bölgesinde güzel bir kırılım meydana getirerek bizlere yine güçlü bir al sinyali veriliyor. Bu dördüncü incelediğimiz indikatör ve üç tanesinin güçlü al sinyali verdiğini görüyoruz arkadaşlar. Yani fiyat hareketlerinde hemen hemen dip noktaya ulaştığını söyleyebiliriz. Şu anda ise dediğimiz gibi güçlü bir al sinyali verilmiş. Önümüzdeki günlerde buradaki kırılımın büyümesiyle beraber aynı zamanda Diğer indikatörlerin de al sinyali vermeleriyle güzel bir alım noktası olarak değerlendirebiliriz bu kısmı. Wave Trend'deki yorumlarımıza gelecek olursak da arkadaşlar herhangi bir aşağı yönlü kırılımın meydana gelmemesi halinde fiyat hareketlerinde yükseliş görebileceğimizi söyleyebiliriz. Wave Trend'i de kapattıktan sonra Fisher dönüşüm indikatörümüze bakacağız. Fisher yine güçlü bir al sinyali veriyor arkadaşlar. Sıfırdan ne kadar uzak olursa o kadar güçlü olarak yorumluyorduk Fisher'daki kırılımları. Eksi dört nokta yirmi dokuz seviyesinde bir kırılım meydana getirdiği için bunu da güçlü al sinyali olarak yorumluyoruz. Yani bir indikatörümüz daha bizlere güçlü al sinyalini verdiğini söyleyebiliriz. Aynı zamanda indikatörlerin çalışma mantığına değinecek olursak indikatörler fiyat hareketlerine göre çalışmaktadır. Yani fiyat hareketlerinin gitgeller yapmasıyla, düşmesiyle, çıkmasıyla indikatörler bizlere sinyaller vermektedir. Bunu da burada söylemiş olayım. Yani o yüzden benzer tarihlerde ve benzer noktalarda yani güçlü sinyaller verdiğini söyleyebiliriz. Burada da herhangi bir aşağı yönlü kırılımın meydana gelmemesi halinde fiyat hareketlerinde yükseliş görebileceğimizi de söyleyebiliriz. Fisher indikatörümüzü kapattıktan sonra D M I indikatörümüze bakacağız. D M I'de ise arkadaşlar buradaki mavi çizgimiz önemli. Mavi çizginin şu anda güç kazanmadığını görüyoruz. Mavi çizgi güç kazanmaya başladıkça fiyat hareketlerinde zaten yükseliş görebiliriz. Buradaki yorumumuz ise mavi çizginin güç kazanmasıyla fiyat hareketlerinin yükselebileceği yönündedir. Mavi çizgi aşağı doğru düşmeye devam ettikçe, yani güç kaybetmeye devam ettikçe fiyat hareketlerinde yine düşüş gözlemleyebiliriz. D M I indikatörümüzü de kapattıktan sonra son olarak Aroon indikatörümüze bakacağız. Aroon'da arkadaşlar buradaki turuncu çizginin yükselmesini isteyebiliriz. Çünkü buradaki turuncu çizgi Aroon yükseliş çizgisidir ve bu çizgi yükseldikçe fiyat hareketlerinin yükselebileceğini söyleyebiliriz. Aynı zamanda burada bir de mavi çizgimiz var. Mavi çizginin düşmesini de olumlu olarak yorumluyoruz. Çünkü mavi çizgi düştükçe de fiyat hareketlerinde de yine yukarı yönlü bir eğilim görebileceğimizi söyleyebiliriz. Göründüğü üzere son iki gündür arkadaşlar mavi çizginin düştüğünü ve fiyat hareketlerinde de bugün itibariyle sıfır nokta kırk dörtlük hafif bir yükseliş olduğunu görüyoruz. Önümüzdeki günlerde turuncu çizginin de yükselmesiyle arkadaşlar Aroon'un da aslında bizlere al sinyali verdiğini söyleyebiliriz. Ve teknik analizdeki yorumlarımızın burada sonuna geliyoruz. Şimdi temel analize geçeceğiz. Temel analize Halk Yatırım'ın skor kart sitesinden başlayacağız. Fakat başlamadan önce arkadaşlar faaliyet raporunu neden incelemediğimizi kısaca açıklayalım. Faaliyet raporunu incelediğimiz bir video arkadaşlar zaten kanalımızda mevcut, onu izleyebilirsiniz. Zaten önümüzdeki günlerde faaliyet raporları artık yayınlanmaya başladıkça güncel olarak dokuzuncu aydaki faaliyet raporlarıyla hisseleri incelemeye zaten devam edeceğiz arkadaşlar. O yüzden şimdi finansallarına ve çarpanlarına bakarak analizlerimizi yapacağız. Temel analiz verilerine indiğimiz zaman bu kısımda fiyat kazanç oranının iki nokta altmış iki olduğunu görüyoruz. Yani bunu çok iyi olarak yorumlayabiliriz. Çünkü arkadaşlar şirket kendini hemen hemen iki buçuk senede amorti ediyormuş. Burada bunu söyleyebiliriz. P D D D oranı bir nokta yirmi dört, yani şirket ederinin bir nokta yirmi dört katından işlem görüyormuş. Çok yüksek bir oran değil arkadaşlar. O yüzden bunu da iyi olarak yorumlayabiliriz. F D F O Ö K oranının yirmi beş buçuk seviyelerinde olduğunu görüyoruz ve bunu yüksek olarak yorumlayabiliriz. Çünkü F D F O Ö K'ün beş seviyelerini iyi olarak yorumlarken yirmi beş buçuk seviyelerini gerçekten çok yüksek olarak yorumlayabiliriz. Birazdan geçmişe dönük olarak da analizlerimizi gerçekleştireceğiz. Bu kısımdan biraz aşağıya indiğimiz zaman finansallar kısmına gelecek olursak arkadaşlar net satışlarının hemen hemen iyi olduğunu söyleyebiliriz. Yani bazı dönemlerde düşmeler olsa da son üç dönemde sürekli olarak arttığını görüyoruz. Tabii ki buradaki artışla net karlarına bakacak olursak kırk milyonluk satış yaptıkları bir çeyrekte beş yüz seksen altı milyon liralık net kar açıklıyorlar arkadaşlar. Buradaki zaten kar oranı yüzde bin dört yüz seviyelerinde. Elektrik şirketleri olduğunu zaten söylemiştik arkadaşlar. Burada net karlarının son dönemde on iki milyon civarında açıkladıklarını görüyoruz. Tablomuzu biraz sağa doğru kaydırdığımız zaman aslında bizler için önemli olan noktalardan bir tanesi de öz kaynaklardır. Burada öz kaynaklarının hemen hemen sürekli olarak yükseldiğini görüyoruz. Öz kaynaklarını artıran şirketlerin gelişen şirketler olduğunu zaten söylemiştik arkadaşlar. Burada Esenboğa Elektrik için gelişen bir şirket olduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda toplam aktifleri de yükseliyor. Burada net işletme sermayelerinde eksi gördüğümüzü söyleyebiliriz. Buradaki eksinin sebebini açıklamak gerekirse arkadaşlar, net işletme sermayesi dönen varlıklar ile kısa vade borçlar arasındaki farktır. Yani kısa vadeli borçları dönen varlıklarından çok olduğu için burayı eksi olarak yazıyorlar arkadaşlar. Bunu da burada söyleyebiliriz. Net borçları ise yedi yüz seksen altı milyon civarında. Zaten arkadaşlar güneş enerji santrali yatırımları da olmasından kaynaklı olarak aynı zamanda ihale de aldıkları için buradaki borçlarının yükselmesini hemen hemen normal olarak yorumlayabiliriz. Zaten arkadaşlar geleceğin sektörlerinden bir tanesi de enerji sektörüdür ve bu sektörde yatırımlar yapan bir şirketin net borçlarının olmasını dediğimiz gibi hemen hemen normal olarak karşılayabiliriz. Tablomuzu sola doğru kaydırıp biraz aşağı indiğimizde burada karlılık oranlarını görebiliyoruz arkadaşlar. Sizler daha detaylı olarak bu kısmı inceleyebilirsiniz. Şimdi biz çarpanlar kısmına bakacağız. Göründüğü üzere üç dönemlik çarpanlarını bu kısımda görebiliyoruz. Fiyat kazanç oranı ilk halka arz olduğu zamanlarda on dört doksan ikiymiş. Yani yüksek bir oranmış. Aynı zamanda F D F A V Ö K oranı da bugünlere göre düşük bir orandaymış. P D D D oranı da yine yüksekmiş. Son açıklanan döneme bakacak olursak arkadaşlar gerçekten fiyat kazanç ve P D D D oranlarının çok iyi olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki F D F A V Ö K oranı sürekli olarak yüksekmiş. Burada F D F A V Ö K oranının yüksek olmasının şirkete zararı var mı diye bakacak olursak da arkadaşlar şirket gelişimini sürdürmüş. Yani öz kaynak artışı oluyor. Yatırımlarına devam ettiği için arkadaşlar çok da bir etki yarattığını aslında söyleyemeyiz. Çarpanlar kısmındaki analizimizi de bitirdikten sonra artık Halk Yatırım'ın skor kart sitesini kapatabiliriz ve yine geldik grafik ekranımıza. Bu videomuzda sizlere Esenboğa Elektriğin hisse analizini yapmaya çalıştık. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Aynı zamanda gelecek videolardan haberdar olmak için de kanalımıza abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.